Arabanın anahtarı ve şeker. Aa! Maşa arabanın bagajına binmiş.
Hey. Merhaba, merhaba.
Ne yapıyor bu bagajda? Ben de tam arabaya binecektim ya. Hayır, bagajı kapatma, kilitli kalırsın.
Hadi bul beni.
Aa, bagajı kapattı. Yardım etmeliyim. Bekle Maşa, kurtaracağım seni. Kilitlenmiş. Nasıl açacağım ben bunu ya? Hey Maşa, sesimi duyuyor musun?
Evet.
Açılsana. Of, bir şey yapmalıyım.
Acaba beni nasıl buldu?
Aa, buldum. Of ya, bu taraf da kapalı, yetişemeyeceğim. Aa, buldum. Abla, abla, Maşa arabada kilitli kaldı.
Ne?
Açılmıyor abla.
Nisa bekle, açacağım. Oo, nasıl kilitlenmiş bu?
Abla ben denedim, açılmıyor.
Nisa, Maşa'nın arabanın içinde ne işi var? Anahtar nerede?
Anahtar bendeydi. Aa, düşürmüşüm.
Koş anahtarı getir.
Ben bu anahtarı nerede düşürdüm ya? Aa! Aa! Bunlar nereden düşmüş ya? Sürpriz yumurta. Toybox. Düdüklü şekerler. Çabuk şunları toplayayım da hemen bitsin. Ha? Ben anahtarı almadım.
Nisa çabuk ol.
Buldum.
He, Maşa ne diyorsun? Maşa anlamadım, bir daha söyle. Maşa bir şey diyor ama anlamıyorum.
Sanırım bu sefer gerçekten oyun bitti.
Ne?
Abla, anahtarı buldum.
Koş.
Abla bak, bir sürü de bir şeyler daha buldum.
Hani bakayım ne var? Aa. Tamam, bunları yeriz. İlk önce Maşa'yı kurtaralım. Ver anahtarı.
Abla niye açılmadı?
Açılması lazımdı Nisa.
Ver ben deneyeyim.
Nisa bu kilitlenmiş. Buraya açacak bir şeyler bulalım. Koş.
Ya buralarda da işimize yarayacak hiçbir şey yok.
Ya bu anahtarın bu arabayı açması lazımdı ya. Neyse hadi bir şeyler bulalım.
Araba çalıştı.
Abla bizim araba çalıştı.
Nisa koş arabaya. Koş Nisa koş.
Abla bu araba nasıl çalıştı?
Aa, biri oturuyor şoför koltuğunda.
Abla bu Maşa.
Nisa nasıl Maşa kurtuldu da bindi şoför koltuğuna?
Abla arabayı çalıştıran Maşa.
Aa, araba gidiyor.
Abla ne yapacağız? Abla ne yapacağız? Arabayı götürüyor.
Şuna bak ya, arabayı götürdü.
Abla böyle bekleyecek miyiz?
Bilmiyorum ki ne yapsak.
Benim bulduğum abur cuburlar nerede? Aa!
Aa! Nisa senin bulduklarını da almış.
Şuna bak ya, hem abur cuburları götürdü hem de arabayı götürdü.
Nisa aklıma bir şey geldi. Beni takip et, koş. Ay Nisa araba durmuş, koş yakalayalım.
Hadi abla yakalayalım şunu.
Tam zamanı Nisa, haydi yakalıyoruz.
Aa, nerede bu?
Nisa arabaya mı bırakıp gitti?
Abla koş bagaja bakalım. Aa, burada da yok.
Nisa gitti senin bulduğun abur cuburlar.
Hadi ya, onları ben yiyecektim.
Of ya. Nisa diğer arabaya biniyor, koş.
Hı? Çekilin, bu sefer yakalayacağım. Ya! Aa, abla burada.
Nisa çalıştır.
Dur abla çalıştırıyorum. Çalıştı. Abla bundan kaç tane var?
Bilmiyorum ki. Başlıyoruz Nisa.
Abla olacak olacak.
İçeriden sesler geliyor Nisa.
Hadi abla yakala şunu. Çek içine.
Bu biraz büyükmüş Nisa ya.
Hadi abla bas gaza. Düşecek.
Nisa yakaladım, kıpırdayamıyor.
Çek içine abla.
Nisa yakaladım.
Çek. Oo bu da tamam. Bizim odada bir tane daha var. Yürü abla.
Yürü Nisa.
Sola dön abla. Burada.
Nisa bu tarafa geç. Hadi hadi. Bize bakmıyorken bunu değerlendirelim.
Abla bu da kardeşi mi?
Benziyor. Nisa çalıştır deyince çalıştır. Bekle bir saniye.
Abla bunların hepsi aile mi ya?
Ne olduklarını öğreneceğiz birazdan. Heh, tamam hazır. Çalıştır.
Oo abla.
Bu makine çok güçlüymüş.
Abla nasıl çekiyor? Abla biz iyi takım olduk ha. Hadi abla az kaldı çekiyorsun.
Evet Nisa yakalıyorum.
Ay çekti. Abla kıpırdayamıyor.
Heh, bu da tamamdır.
Bunu da yakaladık ya. Hı, abla salonda da var.
Yürü Nisa.
Abla burada.
Nisa bundan kaç tane var ya?
Bilmiyorum her yerdeler.
Nisa burada niye iki tane?
Evet ya abla burada iki tane var.
Olsun, biz de ikisini yakalarız.
Abla ilk önce bunu yakala.
Nisa çalıştır.
Tamam.
Hadi bakalım sen de gel. Nisa biraz daha güç ver.
Tamam abla. Abla sonuna kadar getirdim.
Tamam Nisa. Bu bayağı güçlüymüş ya Nisa.
Aa, abla dondu kaldı, devam et.
Heh, tamam oluyor. Bu da tamam Nisa.
Yeah. Abla şuna çevir.
Hadi abla, az kaldı, olacak abla.
Ya Nisa bu yerinden bile oynamıyor.
Abla aklıma fikir geldi, bekle.
Nereye gitti bu ya?
Abla bak. Daha uzun olması için.
Sok içine. Nisa işe yarar mı bu?
Evet.
Oo, nasıl uzadı Nisa?
Hadi abla yakala şunu.
Tamam Nisa.
Abla sallanıyor, gelecek. Abla işe yaradı. Abla tam orada tut, geliyor.
Yakaladım Nisa.
Evet abla yakaladın. Hı. Abla oraya bak.
Nisa.
Ne oldu?
Mutfağa kaç.
Ne zaman?
Şimdi.
Abla kaç taneydi gördün mü?
Bir sürüydü Nisa.
Biz beni yakalayın derken bir sürü geldi. Şimdi ne yapacağız?
Nisa şu dolapta ne var?
Dondurma var.
Kaç tane?
Bilmiyorum, birkaç tane var.
Getirsene.
Oo! Oo, bunlar var. Götüreyim mi?
Getir getir.
Aa, ne yapacaksın? Abla ne yapıyorsun? Yeseydik. Ne yaptın? Of ya, dondurmalarım gitti.
Neyse Nisa diğer kapıdan çıkalım. Hadi beni takip et.
Ne yapacağız?
Yürü görürsün.
Abla ne yapıyorlar?
Kavga ediyorlar Nisa.
Dondurma için kavga ediyorlar. Abla birisi bu tarafa bakıyor.
Evet Nisa, o da içlerine katıldığı zaman çıkacağız.
Ama buraya bakıyor. Abla çıkamadık ya, burada kaldık.
Ne yapacağız? Nisa şuralara baksana, bir şeyler var mı?
Burada hiç işimize yarayacak bir şey yok. Abla! Yüzümü boyayacağım.
Ne yapacaksın?
Yüzümü boyayacağım.
Neye boyayacaksın?
Karton ket yapacağım.
Aa Nisa beni de yap.
Tamam gel. Gel otur abla şuraya.
Nisa çabuk ol, gelecekler.
Tamam. Uf, gelmeden bitirseydik.
Oluyor mu Nisa?
Oluyor oluyor.
Nisa kapıdan sesler geliyor. Buraya mı gelecekler? Çabuk ol.
Yapıyorum bekle. Bende de ne akıl varmış ya. Gel şimdi beni yap.
Tamam.
Çabuk ol çabuk ol.
Tamam Nisa dur. Oldu oldu Nisa.
Tamam şimdi bizi kedi sanacaklar, hadi gidelim.
Tamam. Nisa hızlı.
Onlara bak kavga ediyorlar.
Nisa bizi gördüler.
Abla kıpırdama, kedi gibi dur.
Nisa kediler nasıl duruyor bilmiyorum ki. Bak bakıyorlar.
Bizi kedi sandılar işte abla, çık gidelim.